Herkese merhabalar arkadaşlar. Aşka Benzesi kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir, bir video ile sizlerleyim. Umarım diğer videolarım gibi bu videom da sizler tarafından beğenilir. Eğer öyle olursa emin saygı olarak beğen atıp abone olmayı unutmayın. Sevimli oyuncular Cökbek Demirci ve özgür Yağız aşkından sizler için cılık şayan fotoları yine bir arada toplayıp video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Şimdilik bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşçakalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.